Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar, Haziran ayındayız ve burcunuzda bu ay neler olabilir? Evet, öncelikle şununla başlayalım. 12. evinizde 14 Haziran'da bir dolunay meydana gelecek. Dolayısıyla biraz daha o içinizde yaşadığınız veya gündeme getirmekten sakındığınız ya da diyelim duygusal haliniz olabilir, sağlık durumunuz olabilir. Biraz da içi çekiliniz. Onları aşma sürecine gireceksiniz. Güneş 6. evinizde olduğu için iş hayatı ile ilgili etkiler alabilirsiniz daha çok ayın ortalarında veya sağlık da bunların içerisine katabiliriz. Bu arada Merkür retro olarak başlıyoruz bu aya. Ayın 5'inde, 5 Haziran'da retro bitiyor. İlişkilerinizde bir takım takılmalar eğer yaşattıysa finansal konularda olabilir, çocuklarınızla ilgili alanda olabilir. Burada 5 Haziran'dan sonra daha rahat bir akış olacak. Özellikle ilişkilerle ilgili konular. Özellikle yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar çok sürprizli hatta bir süreçle başlayacağını söylemeliyim size. Çünkü 12 Haziran'da Uranüs ve Venüs bu ilişkiler evinizde kavuşacak. Bu sürpriz ani ilişkiler getirir genellikle. Ve beklemediğiniz, yani mesela böyle bir flört olabilir, yani genç bir oğlaksanız beklemediğiniz bir para akışı olabilir. Aniden bir maddi konularda bir gelişme yaşayabilirsiniz. Gerçekten ve sürpriz çocuk veya bebek haberleri de buraya katabiliriz. Yetenekleriniz, sanatsal yetenekleriniz, hobileriniz, çocuklarınızı ilgilendiren alanda da yine burası oldukça önemli ve güzel bir etki alacak. Şaşıracağız aslında hep beraber diyebilirim. 15-16 Haziran ise biraz daha dikkat edilmesi gereken bir süreç. 15'inde Mars Şiron kavuşuyor. Bu biraz dikkat çekici bizim için, dikkat etmemiz gerekiyor. Aile, ev içi konular. Çünkü Mars ve Jüpiter de ay boyunca 4. evinizde. Eviniz, aileniz, kökleriniz, yaşadığınız yerle ilgili bir takım böyle zorluklarla ya da daha fazla mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Çünkü Mars oradan geçiyor, Jüpiter'le bir şeyleri büyütüyor. Ev içinde, evle ilgili konularda bir takım değişiklikler, ani masraflar vesaire gibi şeylerle karşılaşma olasılığınız var. Ama 16'sındaki Neptün Güneş karesi. Şimdi Neptün Güneş, Neptün 3. evinizde, Güneş işle ilgili konularda veya işte sağlıkla ilgili, beslenmeyle ilgili konularda biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Çok önemli konularda da karar alma günü olarak düşünmeyin diye tavsiye etmek isterim. 18 Haziran biraz daha dikkat edilmesi gereken yine bir süreç. Satürn ve Uranüs'ün bir karesi var. Pardon, Satürn ve Venüs'ün bir karesi var. Satürn para evinizde. Şimdi Venüs, Merkür, Uranüs hepsi 5. evinizde. Yani bu arada 23'üne kadar burada hepsi bir arada olacaklar. Dediğim gibi para, kazançlar, finansal konular, işte yatırımlar mesela, bu şansa dayalı paralar, işte borsa gibi hani Değerli madenlerle ilgileniyorsanız, hani alım satımlarla, daha doğrusu alıp satılan şeylerle ilgileniyorsanız burada biraz zorluk, engel teşkil edebilir 18 Haziran civarı sevgili oğlaklar. Ama şunu da söylemeliyim ki aslına bakarsanız yani Venüs Boğa'da ve Boğa burcunda güçlü bir stelyum var. Toprak grubunda olduğu için destekleyici unsurlar aynı zamanda fırsatlar da getireceğini söyleyebilirim. Bu fırsatları değerlendirmekte sizin yeteneğiniz ve biraz da hani mental olarak ileriye düşünerek hareket etmeniz gerekebilir açıkçası. Evet, devam ediyoruz ve 21'inde 21 Haziran'da Güneş artık Yengeç Burcu'na geçerek ay sonunda 29 Haziran'da 7. evinizde ilerleyecek bu tarihten itibaren ve 29'unda yeni ay doğacak. İlişkiler hanenizde yeni bir ilişkiye başlatabilir sizi. Yeni bir hayatınıza birini katmak isteyebilirsiniz. Yeni bir iş, yeni bir hedef, yeni bir iş projesi olabilir. Doğum haritanızın nasıl etki aldığını bilmiyorum ama eğer bu gibi ortaklı veya evlilikle ilgili veya hayat arkadaşınızla ilgili konular da varsa hayatınızda, işte burada bence bir yeni adım atma sürecini harekete geçirecek. Siz kuruntulara lütfen girmeyin sevgili oğlaklar. Mutlu bir ay diliyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.